Hanımları neler yapmışlar Peygamber Aleyhisselam'a? Neler yapmışlar? Evi terk etmiş Peygamber Aleyhisselam. Evi. Bir ay eve girmemiş. Yemin etmiş gelmiyorum demiş eve. Kızdırmışlar onu. Şimdi oraya girmeyeyim, uzun bir konu. Gitmiş çadırda yatmış bir ay. Sonra bir ay sonra Hazreti Ayşe gitmiş, demiş ki hadi doldu, yemin doldu. Bir ay oldu. Efendimiz demiş ki daha olmadı bir ay. Bir gün daha var. Ya Resulallah bu ay 29 çekti demiş. Hilali takip ediyor yani Hazreti Ayşe eve geri alsın diye. Hata etmiş. Hazreti Ali'nin lakabını biliyorsunuz mu? Ebu Turab. Ne demek Ebu Turab? Toprağın babası demek. Nerede almış bu lakabı onu biliyorsunuz mu? Çok acayip. Hazreti Fatıma ile kavga etmişler evde. O da evden gitmiş mescide yatmış. Artık ya dırdırdan kaçtı gitti ya da kırmayın peygamber kızıdır dedi belki. Gitti mescitte yatmış. Efendimiz Aleyhisselam da olayı duyuyor, gidiyor araları düzeltecek. Eve bir gidiyor, Hazreti Fatıma çok üzgün. Kocamı kırdım diye çok üzülüyor. Evde böyle bir şeyler hazırlıklar yapıyor. Efendimiz diyor ki cenneti arayan bir kadın seyrediyorum şu an. Kocasını mutlu etmeye çalışan. Sonra Hazreti Ali'yi almaya gidiyor mescide. Bir bakıyor ki yatmış, rüzgardan çöl kumları üzerine gelmiş böyle. Kalk diyor, kalk. Ya Eba Turab. Ey toprağın babası kalk. Onu da oradan uyandırıyor. Bak ne Hazreti Fatıma gibi bir kadın bulabiliriz ne de Hazreti Ali'nin ayağının tozu olabiliriz. Onların evinde de bunlar olmuş. Kadınlar bilecek ki kocamın rızası Allah'ın rızasına denk gelecek. Erkekler de bilecek ki bu kadın Allah'ın bana bir emaneti. Bu iki şeye dikkat etmek lazım. Kocanın rızasını alan kadın Allah'ın rızasını kazanmış demektir. Kadına emanet gibi bakan adam da Allah'ın rızasını kazanmış demektir. İşte olay bu kadar. Tabii sürtüşülür canım. Bak peygamberin evinde de neler olmuş. Ama olaya kin tutmadan, dosya biriktirmeden, sen de bana bunu demiştin, ben de sana bunu demiştim demeden sulh yolunu bulabilmek. Allah hayırlı yuvalar, dirlik düzenler ihsan etsin cümlemize. Aile hayatı güzel olursa toplum güzel olur. Çocuklar sağlıklı ortamda büyürse gelecek nesiller sağlıklı olur. Kavgada, gürültüde, bağırışta, çağrışta yetişen çocuklardan hayır gelmiyor beyler, gelmiyor. Ben bizzat şahidiyim bu işin. Olmuyor.